S G K'dan yapılan açıklamada, kurumumuz ile bankalar arasında iki bin yirmi, Mart ayında imzalanan emekli ve hak sahiplerine promosyon ödenmesine ilişkin protokoller bir Kasım iki bin yirmi iki tarihinde güncellenecek olup, aşağıdaki listede bulunan bankalarla yeniden protokol imzalanacaktır, denildi. Açıklamaya göre, protokol kapsamında şu bankalar olacak: Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası, Türkiye Halk Bankası, Türkiye Vakıflar Bankası, Garanti Bankası, Türkiye İş Bankası, Yapı ve Kredi Bankası, Akbank, Denizbank, Türk Ekonomi Bankası, Q N B Finansbank, I N G Bank, Şekerbank, Kuveyt Türk Katılım Bankası, Türkiye Finans Katılım Bankası, Albaraka Türk Katılım Bankası, Ziraat Katılım Bankası, Vakıf Katılım Bankası, Odeabank, Fiba Banka. İşte emekli aylığına göre alınacak promosyonlar. üç bin beş yüz T L'ye kadar olanlara üç bin T L, üç virgül beş yüz teralitre ila yedi virgül beş yüz teralitre arası olanlara üç bin beş yüz T L, yedi virgül beş yüz teralitre ila on virgül sıfır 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 teralitre arası olanlara dört bin beş yüz T L, on bin T L'den fazla olanlara beş bin T L.